Ice tea bilmeyen yoktur, yani soğuk çay. Bu da bir nevi soğuk çay. Soğuk çayın fermente edilmiş halini düşün. Tadı çok daha güzel çünkü organik, içerisinde rafine şeker yok. Yine çaydan yapıyoruz ama yaklaşık bir ay kadar biz bunu çelik kazanlarda demliyoruz, dinlendiriyoruz, yani fermente ediyoruz. Ortaya kendiliğinden gazlı, hafif ekşimsi ama tatlımsı da olan muhteşem bir içecek çıkıyor. Bunu sadece lezzet için tüketmiyoruz. Aynı zamanda içerisinde çok güçlü enzimler var. Çok güçlü canlı bakteriler var ve bir sürü vitamin ve mineral var. İçtiğimiz zaman bunların hepsi bizim hem bedensel sağlığımıza hem cildimizin güzelleşmesine, içten ve dıştan sağlıklı ve güzel olmamıza yarayacak bir içecek. Organik sertifikalı kombuçayı.